Selamlar dostlarım. Bugün sizi farklı bir ekranda karşılıyorum. İki karakterimle yan yana görüyorsunuz değerli kardeşlerim. Şöyle biraz daha sola doğru geçeyim. Bir kardeşimiz belli ki farm çarlarını, ninjalarını getiriyor. Şöyle bugün sizi otuz altı level <laughs> olmuş çarımda karşılıyorum. İkinci köy farmı atıyordum otuz beş levelde. Maalesef dalgınlıkla otuz altı yaptık. Sağlık olsun, sorun değil. Bugün bununla biraz farm yapacağız. Bu da böyle bir düz çarım yani. Çok bir şey yok. Bir eklentisi yok. Hani simya seti var şöyle. Şu tarz. Mat mitsi seti var şöyle. Şu şekilde. Düz itemları var. Bir beş metinli kırk üç ort dolunayı var. Şöyle. Yani çok normal sayılabilecek eşyaları var. Bu şekilde şöyle kuşağını ve aurasını da göstereyim. Çok bir iyi değiller. Orta seviyeler. Düşük level olan çarımı daha iyi dizmeye çalışıyorum. O yüzden oradan gösteriyorum. O da düşük levelde kalmayacak. Zihinselle şampiyon levellere devam edeceğim. Sadece şu anlık öyle takılmak geldi içimden. Düşük levelde tutuyorum bedensel şekilde. Şimdi bugün biraz bununla farm yapacağız. Bakalım. İnce ince takılacağız. Şimdilik bir çöle geçelim. Birazdan Süper Taş eventi var. Hatta başlamış olması lazım Süper Taş eventi. Süper Taş eventinde görüşelim. Şöyle çölün girişine geldim değerli kardeşlerim. Burada Süper Taş eventi var şu anda. Aktif olarak tekrardan bir kontrol edeceğim. Bir saniye durduruyorum. Bugün günlerden Perşembe. Aynen on altı sıfır beş Perşembe. Süper Taş değil, Core Draconis eventi var. Saat on yedi ile dokuz arasında Ruby serverlarında Core Draconis eventi var. Bu evente katılacağız. Core düşürebilirsek düşürürüz. Ben metinleri tek tek gösteriyorum. Devam ederiz. Şöyle değerli kardeşlerim, ilk metnimizi bulduk. Hemen keselim. Bayağı kalabalık yine server. Şöyle ilk metnimizi sizinle birlikte keselim. Daha sonra ben hızlı bir şekilde kesmeye devam ederim. Hemen hızlıca kesilecektir. Aynen böyle bakalım. Düşenlere bir bakalım. Beceri kitabı ve savunma taşı. Şöyle biraz ekran karışık. Yansıtma ve savunma taşı artı sıfır. Şöyle değerli kardeşlerim, birinci köyde bir köşeye geldim. Core eventi var. Az önce ben biraz çiçek sandıkları açmak istedim. Şunları beşinci seviyeye çıkartmak için. Hepsi beşinci seviye olmamıştı. beşinci seviye olsun diye. Biraz hafif metin taşı attı. Onları yan karakterimle keseceğim. Size hemen şuraya o metinleri atıp keserken geri tekrardan geleyim.
Evet değerli kardeşlerim, bütün metinleri attım. Ben keseyim. Daha sonra sizinle sonucunda görüşelim. Bu kadarlık metin çıkmış. Arada beş level de var. Normalde beş levelleri kesmiyorum ama keseceğim. Sonuçları hep birlikte görüşelim. Bütün metinleri kırdım. Bayağı bir metin kırdım. Sadece bir tane kor düştü. Başka herhangi bir kor düşmedi. Yani düşük level metinlerinden belki çok düşmüyordur. Zaten beş level metinleri item atmıyor on sekiz level olduğum için. Ama diğerleri bayağı item at, B K taş item falan atıyor ama herhangi bir şey gelmedi. Şurada bir önceki bölümden kestiğim metinler var. Metinlerin B K'ları var şurada. Bir tanesi şuraya gelmiş. Şimşek atma gelmiş. Onu şu ekrana alayım. Beriyi tekrar buraya koyayım. Şimşek atma gelmiş. Büyülü zırh, çabukluk, karanlık koruma, yırtma, kırmızı kurt, suikast, hayalet vuruş, ejderha kükremesi, uçan tılsım, kılıç darbesi, kılıç darbesi, kutsama, saldırı, alev vuruşu, alev vuruşu, güçlü beden, güzel okuruz, hafif adım, e, alev vuruşu. Başka da bir şey yok zaten gördüğünüz gibi değerli kardeşlerim. Ha, düşük level metinlerden çok altmadı. Konumuz bu olmadığı için bundan tekrardan çıkış atacağım. Normal çarıma geri döneceğim. Onunla birlikte metin kovalamaya devam edeceğiz. Hadi bakalım. Şöyle değerli kardeşlerim, şu anda Soğan Dağı'na geldim. Ee, normalde en iyi otuz altı levelde, otuz beş levelde en iyi alabil-, drop alabileceğimiz map çöl. Çünkü kırk level var, kırk beş level metin var ve elli level metin var. otuz altı levelde olduğumuz için en iyi alabileceğimiz drop o. O map, yani metinlerden en iyi drop alabileceğimiz map orası. Ama burada deneyeceğim. Ben daha önce yani kayıt almıyorken metin kestim burada. altmış beşlik metinlerde canım biraz hızlı gidiyor bu çarda. Simya setim olmama rağmen hızlı gidiyor. Çünkü iki yüz doksan bir Savunmamız var. Bundan dolayı çok çabuk gidebiliyor. So, canımız altmış beşlik metinlerde zorlanıyoruz. elli beşlik metinlerde, şeytan metinlerinde de daha normal. Ama yine canımız hızlı geçiyor. Çünkü savunmamız, canımız hızlı düşüyor. Çünkü savunmamız çok düşük. Buraya geldim. Çölde metinler çok dağınık çıkabiliyor. Çölün genel şeyi bu. Yani metinlere dağınık atması ama Soğan Dağı'nda metinler biraz daha sabit atar. Nerede attığını bildiğimiz için. Sadece gidip orada metinleri kırmamız gerekiyor. O yüzden buraya geldim. Metinlerde tekrar bir kayıtta devam edeceğim. Önce bir metin bulayım geleyim. Şöyle ilk şöyle ilk metnimizi bulduk değerli kardeşlerim. Simyamızı da açalım. Biri gelmeden hemen şu metinlere dalalım. Öfkemizi tekrar basmaya çalışıyorum. Bayağı kalabalık olduğu için server hızlıca kesmeniz gerekiyor değerli kardeşlerim. Şöyle bir ilk metni sizinle birlikte keselim. Çok damage atıyoruz ama çok da hasar yiyoruz. O yüzden dolayı biraz sorun olabiliyor. Şöyle bir tane de pot aktif edeyim. Yine iyi kestik, sorun yok. İlk metni de sizinle birlikte kesmiş olalım. Şöyle beceri kitabı, kavrama taşı ve ilk B K'ya da bakalım. Şifa atmış. Tekrardan bu şekilde core eventine katılacak şekilde metinlere devam edelim. Biraz burada hızlı hızlı çokça metin kırmaya çalışacağım. Bak.
Değerli kardeşlerim, şu anda videoya sesli girdim. Aslında metin kovalıyorum ama burada bir tane Crazy Farm adı altında bir hileci var. Bakın şu anda saçma bir hareket etti ilk ben konuşurken. O Crazy Farm burada hile kullanıyor. Yani app'le girilen bir serverda hile kullanarak farm yapıyor. Bakın ismi geçti Crazy Farm siteye.
Yazık kafana.
Görüyor musunuz? Ben C H'ye girer girmez adam C H'den, yani oyundan yok oluyor, gidiyor. Bütün buraları kesiyor gördüğünüz gibi. Bu kadar hızlı bir şekilde buraları kesebilmenizin çok bir imkanı yok değerli kardeşlerim. Oyunu az buçuk bilen bir insan bunu anlar. Ben altı C H'dir dolaşıyorum, hani bu havuzda şu Soğan Dağı'nın şu anda şurasındayım. Orman girişi tarafındayım. Lungsami, yani normal orman girişi, orman girişi, hayalet orman girişindeyim.
Hayır, sana bir şey diyeceğim.
Söyle Erdoğan.
Hayır, ben e, yakış yakış yak,
Şunları söyle, yakışıklı mı değilsin?
ha yakışıklı değilim.
Çok yakışıklısın bence.
Ya sıfata bakın, nalet yağıyor.
Ama gördüğünüz üzere bu kadar hızlı, bu kadar slot kesemezsiniz maalesef. Bu Crazy Farms arkadaş app'le hile, app'li hile ile oynayan bir arkadaş. Ama bir türlü maalesef yakalayamadım. Hani yakalasam alırım muhakkak. Bir kere böyle denk geliyor gibi oldu. Videoyu açana kadar gitmiş oldu. Şu anda C H altıda diye düşünüyorum. Bir de C H altıya gireyim bakalım yine yok olacak mı? Şöyle oyuna giriş ekranını da açtım. C H altıda hemen bakalım bu sefer ne var. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı gidiyor. Bakın gitti. Burada da başka bir hileci var C H altıda. Freyhun gibi bir şey yazıyordu. Ben yine yakalayamadım ama bir Crazy Farms var. Bir de Freyhun. Aynen. Gördüğünüz gibi Fred Yun.
Şimdi bunlardan bir küfür ederim.
için aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
App ve hile ile oynuyor. Hem app ile oynuyor hem hile ile oynuyor. Yine yakalayamadık. Bakalım Crazy Farms'ı bir yerden yakalayabileceğiz mi? Yani bu kadar çabuk buradaki bütün slotu kesemezsiniz. Burada slot çabuk yenilenir. Eyvallah. Eskiden çok uzun süre farm atmışlığımız var. Ama bu kadar çabuk bu kadar farmı kesemezsiniz arkadaşlar. Bu kadar geniş bir alanda. O yüzden hile var. Bu arada ben metin kovalıyordum ama hiçbir metin, yani bir havuzda metinleri buldum. Diğer havuzda metinleri bulamadım. Sadece bir tane elli beşlik metin kestim. E, bu havuzda üç metin kesebildim.
Yer bir hiç hiçbir havuzda metin yok. Yine bir C H beşe geçeceğim, bakalım orada kim var. Geliyorum. Biraz dedektiflik gibi oldu. Video saçmaladı ama olsun. Durun bakalım. Konudan konuya atlıyoruz. C H beşe geçeyim, geliyorum. Şöyle yine oyun yüklenme ekranında açmaya çalıştım kaydı. Sesim geliyordur umarım. Bakalım burada bir hareketlenme var. Bakın yine Char şurada ufak bir gördünüz. Free o Ninja yine. Bu sefer Crazy Farms yok. Yani Fred Yun. Bu sefer de bu var. Ama Crazy Farms da vardı. Gördüğünüz yerde item'ı da vardı. Savaşçı olması lazım. Bayan bir savaşçı karakter. Ama ben onu bir türlü yakalayamadım. Bir de C H dördü bir daha deneyeyim. Buradan ormana giriş yapacağım. Bu ses için özür dilerim. Mesaj geldi. Yeni telefonumu sessize almayı unuttum. Kusura bakmayın. Hemen bir de C H beş, C H dört deneyelim bakalım. Olacak mı? Yükleme ekranında açmaya çalıştım. Bakalım burada birileri var mı? Farmlar bakalım boş boş hareket ediyor mu yine? Yerde bir sürü item var mı? Evet. Burada bu sefer yok. Sanırım hilecileri kaçırdık bu alandan. Ya bakalım şöyle biraz daha dolaşalım. Zaten yerde o kadar item olmasından, e, farmların salak salak, çok affedersiniz, tuhaf tuhaf <laughs> hareket etmesinden orada bir şey olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bir de C H üç deneyeceğim. Ben onlardan en az bir şöyle tekrar yükleme ekranında açmaya çalıştım. Bakalım bu sefer bir şey bulabileceğiz mi? Bu arada simyamı da kapatayım. Boşu boşuna C T R L C yaparak şöyle kapatıyor olmamız lazım. Aynen. C T R L C'yi yaptık. Bakalım. Aynen. Bakın yine salak salak hareketleri görebiliyorsunuz değil mi? Şu anda oyundan çıktı bakın. Zaten şu ölmüş karakteri görebiliyor musunuz? Farmı görebiliyor musunuz? Yani yine item de vardır buralarda büyük ihtimal. Aynen. Yine biri var. Bakalım bir isim yakalayabileceğiz mi? Yani yeni düşmüş bir itemden isim yakalayabileceğiz mi? Bakalım bu kimmiş? Maalesef yakalayamadık. Ben <laughs> yine deneyeceğim ya. C H iki ve C H biri deneyeceğim. Sonra normal kendi konuma devam edeceğim. Yani oyunda beni görür görmez nasıl çıktığını fark etmişsinizdir. Bakın yine şuradaydı. Yok oldu gitti. Yani şuradan pembe bir renk görmüşsünüzdür. Hani ah, ah, geldi geldi reis geldi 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 ve gitti. Gördüğünüz gibi <laughs> ismini bile alamadım. Geldi ve gitti. Hileci yani. Bir de Crazy Farms var. Burada bakın bir daha biri var. Bu farmlar böyle tuhaf tuhaf hareket etmez. Bir daha bir C H bir deneyeceğim. Bu son. Kendi konuma geri döneceğim arkadaşlar. Burada da bir görebilirsek bakacağım. Crazy Farms vardı, bir de Fretium vardı. Bir savaşçı bakın. Bu karakterler yine, bu farmlar yine saçma saçma hareket ediyor. Beni görür görmez zaten ekrandan çıkacaktır. Oyundan çıkacaktır bir anda. Beni görmesine bile, ha, bu arkadaş normal sanırım. Emin değilim. Suç atmayalım. Bu arkadaş normal aynen. Bu arkadaş el, el ile kasıyor. Bunda bir sorun yok. Kendinize görebilirsiniz.
Şöyle orada metin de vardı bu arada, gördüm. Neyse. Şimdi ben muhtemelen metinler tekrar düşmeye başladı. Bu havuza bakacağım. Az önce şurada bir yerde metin gördüm. Kayda alamadım ama bu da Liberty diye bir ninja. Yine bütün farmları ne kadar hızlı kastığını, kestiğini, her yerde item'ı düştüğünü görebilirsiniz. Aynı anda her yerde bulunamayacağı için bir hileci daha iyi geldik. Demek ki böyle şeyler de varmış. Bu serverda ben ilk defa görüyorum. Daha önce görmemiştim. Hem app verip hem bu serverda hile kullanması gerçekten tuhaf.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Çok yazık ya.
Yani gerçekten tuhaf. Ben hangi mantıkla yaptıklarını çözemiyorum. Yani app verip gerçekten para verip oynadığım bir serverda niye hile kullanasın? Saçma. Şöyle değerli arkadaşlarım, geldim. Şu anlık bitireceğim. Saat yirmi bire kadar event var yine. Core eventi var ama maalesef ben hiç düşüremedim. Düşüremediğim için de zorlamama gerek yok. Bayağı da kestim. Hatta toplayabildiğim buz küreleri, buz parçası falan onları toplamaya çalıştım. Yani gördüklerimi toplamaya çalıştım. O şekilde söyleyeyim. Şunu atabilirim artı sıfıra. Bonus küpü toplamışım. Neden bilmiyorum. Şöyle gösterelim. Şöyle, şöyle üçü vardı. Bir tane şifa düşmüş. Bir tane kılıç emberi düşmüş. Envanter çok karışık, kusura bakmayın. Karman çorman şey yaptık. Bir ara böyle altı C H on iki metin şeytan metni kestim. elli beşlik metin kestim. Bir arkadaş daha vardı, bana bayağı sinir oldu. Kardeşim bu kadar hızlı dönme falan dedi. Kayıt almadım ama yapacak bir şey yok. Metinlerin düştüğü yeri bildiğim için sadece gidip metinleri kesiyorum. Hangi havuzda nereye düştüğünü bildiğim için. Çok uzun süre oynayınca siz de bilebiliyorsunuz bu şekilde. Çok istenirse elli beğeni de elli tane beğeni atarsanız size bildiğim maplerde metinlerin düştüğü yerleri hepsini göstermeye çalışırım değerli kardeşlerim. elli beğeni atarsanız bütün metin yerleri birinci köy, ikinci köy, çöl, Soğan Dağı, Seyrong Vadisi, Seyrong Vadisi zaten bilinen bir şey. Hepsini göstermeye çalışırım. Hasılata devam edelim. Bakalım ne var. Hiç kor alamadım, tekrardan belirteyim. Düzgün bir B K var mı? Şöyle bakıyorum. Bir tane ruh taşı almışız. Bir ederi yok maalesef. Bir tane büyülü kesinlik almışız. Çok güzel. Kutsama B K var. Şöyle şifa var. Bakalım. Herhangi bir öfke düşmüş bir tane. Bir tane daha öfke gördüm. Bu kadar. Artı üç, artı iki falan taşlar var bu şekilde. Bunları da pazara atacağım. Bununla da bir pazar kurayım. Şunda da bir pazarım vardı. Hemen C H bir pazar alanında pazarı kurup geleyim.
Şöyle değerli arkadaşlarım geldim. Bir yank bile ayırt etmeden bütün hepsini pazarıma attım. Şu şekilde yaptığımız bütün farm burada. Şu kadar da param var. Pazarımı açtım. Hemen buradan daha sakin bir yere gidelim. Geliyorum. Geldim değerli arkadaşlarım. Bu videolukta bu kadar olsun değerli arkadaşlarım. Bol bol farm yaptık. Herhangi bir kor elde edemedim. Birkaç hileci denk geldi. Biraz moralim bozuldu. Kor düşmemesi de moralimi bozdu. Bu videolukta otuz altı level çarımdan sizlere veda ediyorum. Hala iki yüz abone hedefim var. iki yüz abone olmayı hedefimde bana yardımcı olursanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve video içerisinde söylediğim gibi elli beğeni atarsanız bu videoya bildiğim metinlerin bütün yerlerini sizlere gösteririm değerli arkadaşlarım. Siz de daha kolay farm yaparsınız. Metinlerin belli düştüğü yerler vardır. Hepsini sizlere tek tek gösteririm. Kö-, bildiğim bütün köylerdeki, haritalardaki metin yerlerini sizlere göstermeye çalışırım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.